Peki neden teslim olmayı düşünmüyorsunuz? Hani bu orman yangınlarını protesto etmek için gerçekten başka hani bir şeyler yok mu sizce? Yani yapılabilecek bence çok fazla şey var.
Soygunlarda polisleri oyalamak için her türlü yalana başvuran soyguncuların bu sefer söylediği yalan herkese pes dedirtti.
Buraya soydun, parayı elde ettin. Tamam, başka birinin kazancını elde ettin.
Evet.
Bunu orman yangınları tam olarak neyinde kullanacaksın? Hani ne amaçla kullanacaksın? Ne yapacaksın orman yangını için?
Bağışlayacağım.
Anlamadım, tekrar söyler misin?
Orman yangınlarıyla bağışlayacağım ben.
Kendi adına konuş, ben bağışlamayacağım. Kendi hakkını bağışlayacakmış.
Bağışlayacaksın, anladım. Peki bağışlamayı neden çaldığın bir parayla yapıyorsun? Bu etik bir şey mi sence? Bence değil. Benim öğrendiğim şekilde değil en azından.
Yine bu dediğiniz göreceli bir kavram olduğu için değişir.
Orman yangınlarına dikkat çekmek için market soyduklarını söyleyen soyguncular, polisleri kandıramayınca araçlarına binerek kaçmaya başladılar. Uzun süren kovalamaca sonunda yakalanan soyguncular cezaları yazılarak kamuya gönderildi.